Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün yepyeni bir videodan karşınızdayım. Bugün bu başarı rozetini nasıl alabil alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın üstünde de bu bir sır yazıyor. Büyük ihtimal bilmiyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar. Ayarlara geliyoruz ve buradan hazırlayanlar böyle. Yani onu izliyoruz. Bekleyin, bu ana hesabımda var. O yüzden cidden öyle olduğunu göstermek için bir ikinci hesabıma geçeyim. Oradan göstereyim çünkü ikinci hesabımda da yok galiba bu. Aynen yok. Bakın cidden de öyle. Bu kısa bir video olacak ama size göstermek istedim. Ayarlar, hazırlayanlar ve bunu arkadaşlar izliyoruz hepsini. Ve bunu izledikten sonra başarı rozetini alıyoruz. Biraz sürüyor tabi ama çok sürmüyor. Tam ben de bilmiyorum ne kadar sürüyor da bir iki dakika sürüyor galiba. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın.
Open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own
Evet, burada işte isim yazıyor. İsimler.
screaming in their cradles, profanities.
Ve arkadaşlar size klanımı da e, klanımızı da göstereceğim. Oraya gelin mutlaka Clash Royale oynuyorsanız. Ve Clash Royale oynuyorsanız arkadaşlar bir versus bir yapabiliriz istiyorsanız. Yani videoda, videoda olur. Evet. Ve bitti galiba.
So bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Ve evet arkadaşlar bakın bitti. Gördüğünüz gibi başarı rozeti geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir videoydu. Şimdi ana hesabıma geçeceğim birazdan. Buradan ücretsiz alalım. Bunu açalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rozet geldi. Klanımı, klanımızı da göstereyim arkadaşlar. Bekleyin, bunu da açalım. Tamam. Klanımız bu, bu, bu arkadaşlar. bir versus bir mutlaka gelin. Gördüğünüz gibi on beşi bu ana hesabımızdı. Evet arkadaşlar video buydu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.